Bu nasıl bir emrivaki Agah? Bana danışmaya tenezzül bile etmeden o insanları evimize üstelik de yatılı personel olarak nasıl alabilirsin?
Aldım derim, alırım Şeniz. Nasılı var mı? Yok.
Kadının oğlu arabamızı çaldı, adam dövdü, kaza yaptı. Üstelik verdiği ifadede açık açık kızımızı...
İstersen kızımızı hiç karıştırmayalım Şeniz. Hiç karıştırmayalım, daha kötü olur.
Agah, Damla'nın suçlu olması hiçbir şey değiştirmez. O bizim kızımız. Onu kapının önüne koyamayacağımıza göre. Sen bu insanları saygısızlık yaptılar diye gözümün önünde paçandan silkeledin. Bana ne yaptıkları saygısızlığı ne de o yere saçılan paraları açıklamadın bile. Ha bir de az önce patlayıp ödümüzü koparan şu gizemli silahın da açıklaması yok. Yeter artık. Ben bu insanları evimde istemiyorum.
Ben istiyorum.
Agah, burası senin şirketin değil. Burası bizim evimiz. Ve yatılı personele tek başına karar veremezsin. Onlarla en çok muhatap olacak kişi benim. Ve ben evimde emrivaki personel istemiyorum.
Ben istiyorum. Ben.
Yirmi yıl yeseydim. Müebbet yeseydim de sizi şu herifin ayağının altına.
Kimse kimsenin ayağının altında değil oğlum. Biz buraya güya çalışmaya gelmiştik. Şimdi sahiden çalışacağız. Ne var bunda? Ayıp mı? Bize ekmeğimizi, suyumuzu verecekler. Başımızın üstünde de bu çatı. Borcumuzu ödeyene kadar bir kuruş almadan parasız çalışacağız. Sonra onlar sağ biz selamet.
Anne. Bak o herifin yalancı kızı.
Yalancının mumunun da bir ömrü var oğlum. Borcumuz borç. Ama borcumuzu ödeyeceğiz diye yalana tuzağa boyun eğecek değiliz. Niye yalan söylemiş? Babası parasına güvenip bizi nasıl muhtaç etmiş? Bunların hepsini bir bir ortaya çıkaracağız. Tek tek hesabını soracağız. Biz eninde sonunda seni aklayacağız oğlum. Ama kabahatin yalansa da borcumuz gerçek Civan. Biz buraya o terbiyesiz adama borçlu kalmamak için geldik. Bunu sen de hiçbiriniz de aklınızdan çıkarmayacaksınız.
Ne? Sen o arabadaki hasarı biliyor musun? Öyle bizim maaşlarla falan ödenecek bir şey değil yani. Ödemeye kalkarsak o, o.
Nasıl ödenecekse ödenecek. Bak oğlum, sen bugün benim ömrümden ömür götürdün. Eğer bir daha yaparsan, bir daha anneni ezip de böyle bir delilik yapmaya kalkar.
Anne, bırak gel.
Civan'ım, sen de benimle dişini sıkacaksın. Sabır çekeceksin. Bir daha kahretmeyeceksin beni. Söz ver bana.
Anne. Bak ben o herife de onun şımarık kızına da daha fazla...
Söz ver.
Bu nasıl bir şaka babaanne? Hı? Bu nasıl bir şaka? Gelin olacağım diye geldiğim eve ben bugün ciddi ciddi hizmetçi oldum. Bu nasıl bir şaka?
Aa, kız, Nurten geliyor. Hadi toparla yüzünü gözünü. Sakın surat asma kadına, tamam mı?
Ya bırak Allah aşkına ya. Günlerce, aylarca telefonda yalvardı, yakardı. Şimdi o bile yüzümüze bakmıyor. Böyle bir havalarda, bir şeylerde ne oluyor babaanne?
Kız sus kız. Elimizde avucumuzda bir tek Nurten kaldı. Eğileceksin kadını o kadar. Sus.
Cemre, neredesin kızım?
Ha, gel ahiretliyim, gel, gel, hoş geldin. Onlar yukarıda analı kızlı civanı eğiliyorlar.
Nedim Bey bekliyor da Cemre'yi almaya gelmiştim.
Kız Nurten, kız küsmüyoruz kız. Hiç yüz vermiyorsun.
Bırak Allah aşkına Neriman, konuşturma şimdi beni.
Aa, ne yaptıysa onlar yaptı. Dün gelin, bugün oğlan. Kız benim ne kabahatim var?
Hele benim, benim hiç kabahatim yok.
Kız Nurten, kız kurban olayım. Bize bir çıtlatsan ya. Ha? Agah Bey'in kafasında ne var? Ha? Ha biz de bilelim. Kız bak toruncağızıma.
Sen toruncağızını artık hiç kurcalama Neriman. O defter kapandı. Agah Bey o konuyu ilelebet kapattı.
O kapattı da. Belki oğlu açar ha?
Oğlu, ne oğlu?
Şaka mısın sen Nurten teyze ha? Ben o nikah masasında kimle oturacaktım? Cenk de ben de yetişkin insanlarız. Bu baba mevzusu benim canımı sıkmaya başladı. Belki de müstakbel kocamla benim baş başa konuşma vaktim gelmiştir ha, ne dersin?
Sen mi geldin? Nurten Hanım. Hayırdır?
Cemre ile Neriman'ı almaya geldim.
Cemre sen önden git kızım, bekletme. Babaannenin ayağıyla biz anca geliriz. Ah Neriman, demek Cenk Bey'i de damat yaptın ha. Kırk yalan Neriman.
Ay dur Nurten dur, kurban oldum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.